Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi ifadelerinizin bazısında min fevkis semavati seb' yani yedi kat göğün fevkinden diye çeviri yapıyorsunuz. Bazısında ise gök diye çeviriyorsunuz bizatihi. Şimdi bu çevirinin önemi çok fazla. Yani ne önemi var diyecek olursanız bizim örfi olarak Türkçe'de gök dediğimiz zaman da ki siz bunu hani bir soruda da size sorulan bunu ulu diye anlayamaz mıyız?
Hı hı.
Hayır, ulu diye anlayamayız. Yücelik çünkü hadislerde bizatihi bize yedi kat gök anlatılıyor. Onun üzerinde işte tavan şeklinde sayabileceğimiz arş var. Arş, Allah arşın üzerindedir diye bir tasvirle anlatıyorsunuz. Benim tam olarak itiraz ettiğim şey bu. Yoksa benim de zaten bu hadislerden yani Er-Rahmanu alel arşisteva, Allah arşına istiva etmiştir inkar eden bir adam kafirdir.
Tamam.
Bu kadar. Allah Teala arşın fevkindedir. Bu benim de müsellematımdandır. Kabul ettiğim bir şeydir. Çünkü ben medresemde Bedül Amali'yi okuturken en temel akide eserlerinden bir tanesi ve Rabbul arşi fevkal arş. Arşın Rabbi arşın fevkindedir diye bunu zaten ispat ediyorum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat siz şimdi çevirirken fevki bir fevk diye çeviriyorsunuz, bir üzerinde diyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler. Çünkü üzerinde dediğimiz zaman da nesnel olan bir şeyin bizatihi mesela bu bardak bu şeyin üzerindedir şeklinde bir teşbihi çağrıştırıyor bu.
Şey gibi mi, istikrar gibi mi?
İstikrar gibi ki onu da soracağım size.
Tamam.
İstikrar da burada önemli bir şey. Çünkü selef bu istikrarı zaten bundan dolayı nefyetmiş, kabul etmemiştir.
Hı hı.
Yani lafızların ne önemi var? Çok önemi var. Yani onun için zaten istikrarı ve bu şekilde bazı benzeşmeye götürecek olan şeyleri selef kabul etmemiştir. Allah Teala ya mahlukatı benzeyeceğinden dolayı, böyle bir benzeşme meydana geleceğinden dolayı. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Burada Zehebi Rahimehullah'ın uluvundan bahsettiniz. Evet, en temel kaynak olarak o alınıyor. Zehebi Rahimehullah'ın uluvunu biz okuduğumuzda burada farklı harfi cerlerin kullanıldığını görüyoruz. Ya hocam işte bir şiiri çözmüyoruz diyorsunuz ama hayır, şiirden daha önemli bir meseleyi çözüyoruz burada. Çünkü bu harfi cerlere zaten Zehebi Rahimehullah da dikkat çekiyor.
Tamam.
Ve ifade ettiği manaya. Bakın mesela kultu li Abdullah ibn Mübarek, bir rivayet ki bu rivayet sahih. Keyfe na'rifu Rabbena? Biz Rabbimizi nasıl biliriz? Rabbimiz nerededirden ziyade nasıl biliriz ifadesi. Kâle fis-semâi sâbi'ate alâ arşi. Arşının fevkinde, şimdi düz çevirecek olursak bugünkü Türkçe'ye göre 7. kat semadadır. Bunu bir kenara yazdık.
Hı hı.
7. kat semadadır.
Hı hı.
Başka bir ifade ise ales semâi sâbi'ate alâ arşihi.
Hı hı.
Yani 7. kat <clears throat> semanın uluvunda ve arşının uluvundadır şeklinde.
Hı hı.
Zehebi burada diyor ki وَلَا نَقُولُ كَمَا نَقُولُ الْجَهْمِيَّ تَقُولُ الْجَهْمِيَّ اِنَّهُ هَاهُنَا فِي الْأَرْضِ. Cehmiye diyor ki buradadır, her yerdedir.
Hı hı.
Bunu tabii ki biz söylemeyiz diyor. Fakile li Ahmed ibn Hanbel, Ahmed bin Hanbel'e deniliyor ki fakale hakeza huve.
Böyle midir? Diyor Ahmet bin Hanbel rahimehullah. Hakeza huve indena. Bize göre de böyledir diyor. Ahmet bin Hanbel rahimehullah bunu tasdik ediyor. Şimdi bir ifadeye baktığınız zaman da fis-semâis sâbi'a. Bunu bugünkü Türkçe'ye, Türklere çevirecek olsak 7. kat göktedir. Fakat ala ile çevirecek olursak gök demiş olduğumuz şeyin fevkindedir. Aslında bunu da konuşmak gerekiyor burada. Yani çünkü Hicri 41'de vefat etmiş olan, Arap diline iyice vakıf olan Nabiga'nın sözüne baktığımızda alevne semâe mecduna ve cududuna ve inna lenarcu fevke zâlike mazhara diyor. Yani bizim şerefimiz, izzetimiz, gayretlerimiz semaya ulaştı derken burada bildiğimiz anlamda 7 kat semayı, tabaka anlamında olan semayı kastetmiyor. Burada bir yücelik, uluv vurgulanıyor. Şimdi birazdan tekrar oraya geleceğim. Dolayısıyla hâzâ sahihun thâbitun an İbn-i Mübarek ve Ahmet diyor Zehebi. Tamam, bu İbn-i Mübarek ve Ahmet'ten sahihtir. Ve kavluhu fis-sema, fis-sema ifadesi diyor. Başka bir rivayette sana diyor açıklıyor ki enne maksudehu bi kavlihi fis-sema ales-sema. Ales-semadır. Allah göktedir şeklinde bu gibi rivayetler üzerinden ben bugün özellikle yapılan halk ve faalibat başka tercümeler yapılıyor. Lalikai'nin Şerh Usulü İtikad Ehl-i Sünnesi vel Cemaası çevriliyor ve hep orada yer alan ifadeler şu. Nasıl biliriz Rabbimizi? 7. kat göktedir. İşte Allah göktedir. Ya gök dediğiniz zaman da bugün Türkiye'de Türk halkına bunu bu şekilde anlattığınız zaman Allah Teala'nın bir mekanda olduğunu çağrıştırmasından başka bir şey benim aklıma gelmiyor. Burada kastedilen şey o değil. Dolayısıyla Zehebi Rahimehullah sonra şunu da naklediyor. Beyhaki Rahimehullah El-Esma ve Sıfatında da bunu sahih bir senetle nakleder. Aynı şekilde İbn Abdülber Rahimehullah Temhid'de aynı sahih bir isnatla naklediyor bunu. Kimden? İbn Mesud radıyallahu anh'te. İbn Mesud diyor ki Kâle Allahu fevkal arş. Kâle Allah, İbn Mesud diyor. Allahu fevkal arş. Allah arşın fevkindedir. Bu ifade önemli. La yakhfa aleyhi şey'un min a'malikum. Sizin amellerinizden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Şimdi bu fevki selefin yaptığı gibi fevkiyet şeklinde anlattığımız zaman da burada bir problem yok. Ama arş hepimizin malum olduğu üzere ve hepimizin de kabul ettiği üzere mahluk olan bir şey. Allah arşın üzerindedir dediğimiz zaman da Cenab-ı Hak kendisini bir şeyin üzerinde olmakla methetmiş oluyor. Halbuki sahih bir rivayette, Müslim rivayetidir malumunuz. Yani arşa nispetle kürsi çöle atılmış olan bir yüzük gibidir. Yine aynı şekilde kürsüye nispetle semavat çöle atılmış olan bir yüzük gibidir. Yani arş Cenab-ı Hakk'ın yanında varlık olarak nedir ki Cenab-ı Hak arşın üzerinde olsun? Böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla üzerinde diye çevirdiğimiz zaman da selefin buradaki muradını verememiş oluyoruz. Evet, Cenab-ı Hak arşın fevkindedir. Semavatın fevkindedir. Bu anlamda teville yine kabul edilebilir. Çünkü bu ifadeleri de kullanıyorlar. Şimdi benzeri bir yanlış şurada yapılıyor. Bir videonuzda mesela Şunu söylüyorsunuz. İmam Şafii adına derlenmiş olan tefsire baktım diyorsunuz. O tefsirde İmam Şafii Allah göktedir diyor. Siz nasıl işte Şafiiler Eşari olabilir vesaire gibi tenkitte bulunuyorsunuz. Bakıyorum İmam Şafii'nin söylemiş olduğu şeye. ثُمَّ مَعْنَا قَوْلِهِ fil kitab men fis sema emintum men fis semadan istidlal ediyorsunuz ya.
Hı hı.
Şimdi bunu düz olarak tercüme ettiğimiz zaman gökte olanın sizi yere geçirmesinden emin mi oldunuz? Gökte olanın, dikkat edelim. Burada böyle bir ifade var.
Tamam.
İmam Şafii diyor ki men fevkas sema.
Tamam.
Semanın fevkinde olanın.
Hı hı.
Alel arş.
Hı hı.
Arşın Üstünde demiyoruz.
üstünde.
Yani fevkinde olan.
Fevkinde.
Niye bunu böyle söylüyorum? Çünkü demin alel arşi İbn Mesud radıyallahu anh sahabenin itikadı olarak nasıl ifade etti? Sahih bir senetle. Fevkal arş dedi. Ha, selefin sözünde demek ki fissema, alel sema, alel arş, fevkal arş. Dördü aynı manada kullanılıyor. Zehebi'nin uluvunu topyekün tarasak bunu göreceğiz zaten rahatlıkla. Yani semanın fevkinde, arşın fevkinde.
Hı hı.
Fakat bu nasıl bir fevkiyet? Bunu şimdi üzerinde diyerek tercüme ettiğiniz zaman da İmam Ahmet'ten de nakledilir. Hani her kim Allah Teala'nın bir isbahından bahsederken şayet parmağını hareket ettirecek olsa o parmak kesilir şeklinde seleften nakledilen rivayetler var. Niye? Bu bir teşbihi çağrıştırıyor.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'de üzerinde dediğiniz zaman da işte şurada dediğiniz zaman da fiye zarfı mekan manası vermiş oluyorsunuz. Semaya da gök diye bir mana veriyorsunuz. Halbuki sema İbn-i Teymiye'nin de ifade ettiği gibi Beyanü Telbisil Cehmiyesinde ulu manasına geliyor. Ve emintum men fis semayı, bakın orada bizatihi uluv olarak tercüme ediyor.
Tamam.
İbn-i Teymiye'nin bizatihi kendisi. Yani yüce olan Allah'ın anlamına geliyor bu. Gökte olan diye tercüme ettiğiniz zaman da böyle bir görüşü de selefe nispet ettiğiniz zaman işte benim teşbih ve tecsim olarak görmüş olduğum şey bu. Dolayısıyla şunu ifade etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz her sema bildiğimiz anlamdaki sema değildir. Her ayetin bağlamı aynı değildir. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ جِبَالٍ ف۪يهَا مِنْ بَرَدٍ ayeti kerimesinde mesela Cenab-ı Hak buluta sema diyor. Neden? Uluvda olduğundan dolayıdır. Bu bir yön, cihet değildir. Siz şimdi demin mesela anlatırken üzerinde veyahut da işaret ederek gibi yön işaretleri yapıyorsunuz. Diğer taraftan da mesela diyorsunuz ki biz mekan konusunda aynıyız. Olmuyor aynı. Çünkü İbn Teymiye de buna dikkat çeker. Der ki bazıları müşebbiheden, mücessimeden bazı ifadeleri söylerler. ثُمَّ يُرْضُونَ الْعَوَامَ بِقَوْلِهِمْ لَا كَمَا يُعْقَلْ. Sonra avama derler ki ama bu sizin aklınıza gelen gibi değildir. Böyle değil der. İbn Teymiye dahi bunu bir yerde tenkit eder. Dolayısıyla İmam Şafii'ye yapılan nispe burada doğru değil. İmam Şafii göktedir demiyor. Semanın fevkindedir, arşın fevkindedir diyor. Dolayısıyla bu rivayetleri selefin anladığı gibi anlamamız için İbn Abdilber Rahimullah da aynı şeyi söyler temhidinde. فَمَعْنَاهُ مَنْ عَلَى السَّمَا yani alel arş.
Emintum men fis sema manası şudur. Arşın fevkinde olan, arşın uluvunda olan Allah Teala'nın sizi yere geçirmesinden emin mi oldunuz? Yine Selefi camia tarafından özellikle sıkça vurguda bulunulan Muhtemed'de Kadı Ebu Ya'la şunu söyler. İmam Ahmet'ten naklen. İmam Ahmet fissema ifadesi. Allahu fissema. Bu tabiri kullanabilir miyiz? Bu bir Arapça ifade. Evet, biz de diyoruz. Ben nakledeceğim. Ehl-i sünnet ulemadan bunu takrir eden var. Allahu fissema. Ama Arapçada geldiği manaya gelmiyor. Siz bunu Arapçadan direkt Türkçe Allah göktedir diye çevirdiğiniz zaman işte burada o zaman hataya düşmüş oluyoruz. Çünkü İmam Ahmet'ten diyor ki bu ifadelerin kullanılmasına bir şartla İmam Ahmet cevaz vermiştir. La ala vecihil haddi li vurudi şer'i bi itlaki zalik. Had anlamında, bir yön anlamında değildir bu. Şeriat bunu getirmiştir. Emintum men fis sema. Taberi'de bununla alakalı nakiller vardır. Allahu fis sema der, orada bırakırız. Emir numirruha ala zavahiriha bila keyfin ve la teşbih. Bunları zahir veya kema caet ifadesi de var. Geldiği şekil üzere bırakırız. Hiçbir teşbih İmam Tirmizi'nin süneninde ifade ettiği gibi ve la yukalu keyf, keyf denmez. Bu şekilde bunları bırakırız. Dolayısıyla bunu Arapça ifadeyle bu şekilde tabir ederiz ama velem yecuz itlakul kavli fi mekanin lienne şer'a lem yerid bi itlakihi. Bir mekanda olmasını çağrıştıracak şekilde bunu söylemek caiz değildir diyor İmam Ahmet'ten yaptığı nakilde Kadı Ebu Ya'la. Çünkü şeriat böyle bir şey getirmemiştir. Kur'an, sünnet, selef böyle bir şey söylememiştir. Dolayısıyla bu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Yani emintum men fis sema ile alakalı yapmış olduğunuz istidlal, delil getirme Allah'ın gökte olduğunu ispat etmiyor. Allah'ın gökte olduğunu göstermiyor bize. Bu yaptığım şeylerin tamamı, nakillerin tamamı, Zehebi'nin kendi tasrihi de, açıkça ifade etmesi de bize bir şey gösteriyor. Cenab-ı Hak farklı şekillerde tabir edilmiş. Bakın söylüyorum. Allahu fissema, Allahu ala sema, Allahu alel arş, Allahu fevkal arş. Bu şekillerde ifade edilmiş ve Zehebi bütün bu rivayetleri topladığı kitabının adını El-Ulu koymuş. Yücelik. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın zaten yüceliğine vurgu yapan ayetlere baktığımızda biz şunun üzerinde olmak, bunun üzerinde olmak şeklinde bir mana görmüyoruz. Estağfirullah. Sebbih isme rabbikel a'la. En yüce olan Rabbinin adını zikret. Buradaki vurgu arşın üzerinde olmak manasında değil. Arşın fevkinde olmak, la mekani. Yani herhangi bir mekanla taalluku yoktur bunun. Diğer ayete baktığımızda alimul gaybi ve şehadetil kebirul müteal. Gaybın da şehadetin de alimidir Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Büyüktür ve mütealdir, yücedir. Bu yücelikte herhangi bir mekansal bir anlam veyahut da şunun üzerinde olmak, bir şeyin bir şeyin üzerinde olması gibi bir mana görmüyoruz. Estağfirullah.
Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesada. Bu ahiret yurdunu biz kime tahsis ederiz? Yeryüzünde herhangi bir böbürlenme, üstünlenme, yani bir şeye oturma, üzerinde olma gibi manalar değil. Bir böbürlenme, kendini üstün sayma vasfını haiz olmayan, bu özelliklere sahip olan, mütevazı olanlara tahsis ederiz. Yine Firavun'un mesela uluhiyet iddiasına bakıyoruz. Firavun çıkıyor Mısır halkına diyor ki Estaizu billah fekale ene rabbukumul a'la. Uluvu ispat ediyor burada. Ben sizin en yüce Rabbinizim. Ne demek bu? Yani bu burada bir şeyin, Firavun'un, Mısır halkının bir şeyin üzerine çıkıp onun üzerinde olması manasında değildir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın adına ayetlerde, hadislerdeki hadislerle alakalı durumu ayrı olarak konuşmamız gerekir. Yapılan uluve dair vurgular bu manadadır. Bunu Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, vurguları bize açık seçik şekilde gösteriyor. Ve selefin dediğim gibi dört tane ifadesinden anlaşılan mana, ittifak edilen mana fevkal arştır. Dolayısıyla biz de bunu zaten ispat ediyoruz. Allahu fevka arşihi kema yeliku bi celalihi ve sultanihi. Allah Teala'nın celaline, sultanına uygun şekilde Cenab-ı Hak arşının fevkindedir. Bu kadar der, ispat ederiz. Dolayısıyla ama sizin yaptığınız mesela bazı tasvirler, belki onları konuşmamız gerekir. Şimdi miracı anlattınız. Miraçta belli bir yere geldi diyorsunuz. O yerde, ifadeniz aynen böyle, kayıtta gözükür. O yerde Cenab-ı Hak'la görüştü. Tam bundan bahsediyorum ben. Bir yerde Cenab-ı Hak'la görüşülmez. Cenab-ı Hak'la bir yerde görüşülmez. Çünkü yer diyorsunuz, mekan diyorsunuz. Sonra bahsini yaptığımız yer böyle bir yer değil. Sizin bildiğiniz anlamda bir yer değil. Biz mekandan Cenab-ı Hakk'ı münezzeh kılıyoruz diyemezsiniz. Çünkü yer diyorsunuz, bunun açıkça adı mekandır. Mekan kevn kökünden gelmektedir. Kevn de oluş demektir, mahluk demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak mekandan ve zamandan bu anlamda münezzehtir diyoruz. Dolayısıyla ben emintum men fis semadaki vurgunun ve anlamın, mananın ne olduğunu Zehebi Rahimehullah'ın, İbn Abdülber'in ve İmam Ahmet Rahimeullah'tan Kadı Ebu Yala'nın yapmış olduğu nakillerle zaten ifade etmiş oldum. Emintum men fis sema, emintum men kâne âliyen en yaksife bikumul ard. Yani ulu sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın sizi yerin dibine geçirmesinden emin mi oldunuz? Manasındadır bu. Ama bunu gökte diye çevirdiğiniz zaman da yalın Türkçeyle o zaman benim de size bazı sorularım olur. Bu lafız üzerinden diyelim gideceksek bazı sorularım olacaktır. Ben herhalde zamanımı doldurdum mu?
Tam dolmadı. Devam edebilirsiniz ama hangi konuya gireceğinize göre.
Evet. Yani şimdi konu biraz tabii şey yaptı, çıktı. Mesela bu anlamda ben size not aldığım notlardan hareketle şunu söylemek isterim. Mesela şimdi bir tasavvur oluşturuyorsunuz. Yani bir düşünce oluşturuyorsunuz. O tasavvur da şu. Yedi kat semavat var. Hadislerde bu böyle anlatılıyor. İşte ayetlerde böyle anlatılıyor. Doğru anlatılıyor. Ama inne rabbekumullahu lezî halakas semavati vel ard. Yani Rabbiniz semavatı, gökleri ve yeri, yeryüzünü, bütün bunları yaratmıştır. Bunlar mahluk.
Bu tasavvuru oluşturuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki Allah Teala göktedir. Şimdi dinleyen bir adam göktedir derken Nabiga'nın söylediği gibi yücelik manasındaki bir gökte Arap'ın asıl anladığı manada, İbn-i Teymiye'nin de Beyan-ı Telbisil Cehmiye'de ulu manasındadır dediği manada anlamıyor. Göktedir. Ki ben böyle çok insanla konuştum. Yani bunu anladıkları çok ispatlı bir şey. Onu ifade edeyim. Dolayısıyla burada sonra ben mekan atfetmiyorum, izafe etmiyorum diyemeyiz. Bu bildiğin Cenab-ı Hakk'ı belli bir mekana izafe etmek, isnat etmektir. İkincisi, bunu şimdi tasavvur oluşturduktan sonra yedi kat sema var, kürsi var, ondan sonra arş var, tavan şeklinde ve arşın fevki var. Arşın üzeri diye de tabir ediyorsunuz. Bu sefer iyice olay mekansal bir manaya doğru geliyor. Şimdi bunu oluşturduğumuz zaman böyle bir tasavvuru, şimdi tasavvuru zaten neticeyi siz oluşturmuşsunuz. Yani Allah göktedir diyorsunuz. Selefin naslarını böyle anlıyorsunuz. Bakın selefin naslarının böyle olmadığını ben size ifade ettim. Arap lafızlar üzerinden. Selef bunu söylemiyor. Ama siz selef bunu söylüyor diyerek zaten anlatıyorsunuz. Netice belli ki münazarada biz buna musader alel matlub deriz. Yani neticeyi mukaddimelerden bir cüz kılmak. Yani çünkü daha tartışmanın bir anlamı kalmıyor o zaman. Böyle değil. Şimdi bu müsellem olan, kabul ettiğimiz bir şey olmadığından dolayı bu tasavvuru siz oluşturduktan sonra mesela demin tercüme ederken dediniz ki ileyhi yas'adul kelimut tayyib. Yani en temiz, yani temiz olan kelimeler kendisine yükselir. Yükselir. Şimdi yükselmek, soralım burada dinleyecekler bizi. Yükselmek ulûla ifade edilecek bir şey değil. Yükseliyoruz yani uçak bildiğiniz fiziksel anlamda göğe doğru yükselir. Veya bir asansör alt kattan üst kata doğru yükselir. Bu tabirler çok çok önemli. Bakın ulu yüceliktir. Dolayısıyla siz bunu ileyhi yas'adul kelimut tayyib, temiz olan kelimeler kendisine yücelir diye çevirmiyorsunuz, yükselir diyorsunuz. Bu sefer bu ayetler zaten sizin belirlemiş olduğunuz düşünce ve tasavvura sanki destek oluyor. Bunu zaten ispat ediyormuş gibi gözüküyor. Hayır. Bunu ispat etmiyor. Bu bir kere kabul edilmiş bir şey değil. İşte seleften nakilleri aktardım. Şimdi bu anlamda anladığımız zaman mesela diğer bir ayet. Ta'rucul melâiketu ve ruh. Se'ele sâilun bi'azâbin vâki'. Soran bir kişi vaki olacak olan, meydana gelecek olan bir azabı sordu. Lil kâfirîne leyse lehu dâfi'. Kafirler için o azabı def edecek olan hiç kimse yoktur. Min kimden def edecek? Minallahi, Allah'tan ki öyle Allah ki dil me'aric. Me'aric sahibi. Şimdi bunu me'aric sahibi dediğimiz zaman bunu nasıl tercüme ediyoruz? Şimdi demin verdiğiniz manayı şayet verecek olursak yükseliş sahibi.
Yani bir şeylerin kendisine yükselmiş olduğu zat olarak. Halbuki bakın Taberi'nin sahih bir şekilde Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan naklettiği üzere İbn Abbas selefin dili ne? Bunları nasıl anlamış? İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki fi kavlihi dil ma'aric yakul el ulu. Dil ma'aric uluvdur diyor İbn Abbas. Selef bunu yücelme olarak tercüme ediyor ve ifade ediyor, anlatıyor. Siz yükselme olarak ifade ediyorsunuz. Dolayısıyla bu oluşturduğunuz tasavvura da bu sefer bunlar sanki yardımcı oluyormuş gibi. Hepsi zaten bak ayetleri sıraladığımız zaman da buna yardımcı oluyor gibi gözüküyor. Benzeri şey müsaadenizle yani mealci taifeyle tartışmalarımızda da oluyor ki sizin de onları tasvip eden bir düşünceniz yok sonuçta. Aynı şeyi getirip bize Estağfirullah kitabun fussilet ayatuhu milledün hakimin habir. Yani neticeyi belirlemişler. Sünnet diye bir şey yok. Uygulamada yok. Buna kitaptan, Kur'an'dan bir sürü delil getiriyorlar. Ama delillere baktığınız zaman da kelimeler çok önemli. O kelime o manaya delalet etmiyor. Kitabın fussilet ayatuhu öyle bir kitaptır ki bu ayetleri tafsil edilmiş. Kim tarafından? Milledün hakimin habir. Hakim ve habir olan Allah Teala tarafından tafsil edilmiş. Şimdi Allah'a bir taraflık mı burada izafe edeceğiz biz? Soruyu size de tevcih ediyorum. Ledün taraf demektir mesela. Hayır, indi manevisi diyeceğiz değil mi? Bunu geri geldiği zaman da bakın biz de ayeti gerektiği şekilde anlıyoruz, tevil ediyoruz. İkincisi fussilet. Ayetleri zaten açıklanmış. Sünnete gerek yok diyor adam. Ayetlerin tamamı Allah Teala tarafından açıklanmışsa sünnete gerek yok. Böyle bir lafızcı yaklaşımla bir şeyi ispat etmeye kalktığımız zaman işte problemin ta göbeğine düşmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu problemimizi bu şekilde çözemiyoruz.
O zaman
Önemli olan şey, tekrar son cümleyle toparlayayım. Evet, Kur'an-ı Kerim'i anlayacağız, sünneti anlayacağız, selefin sözlerini anlayacağız ama selefin diliyle anlayacağız. Yani bugünkü zahirci yaklaşım ve çevirilerimiz, Arapça çevirilerimizde değil. Diyelim buradan inşallah birçok konu var burada.